Ya şu hale bak ya. Ölen gazetecisini mi ararsın? İntihar eden iş adamını mı ararsın? Urla'mızın tarihinde toplasan bu kadar vaka yok.
Ulan İsa, kaybettin kaçıyorsun işte. Ama sende hata yok. Seni dinleyen sana inanan bende.
Babanla düzgün konuş.
Yakarım vallahi bak.
Onunla mı?
Ne oldu öyle?
Hiç ölü ölür mü oğlum?
Ananı avradım. Ölü görüyorum ben.
Kimi görüyorsunuz?
Herkesin intihar ettiğini zannediyor. Buna intihar süsü verecekler, bu cinayetin üstünü kapatacaklar. Sakladığın bir para var bir yerde. Bu işi çözersen o senin olur.
Abi yapma şunu ya her seferinde.
Kimsin lan sen?
Ben gerçekler açığa çıksın istiyorum ya.
Benim babam intihar etti. Çünkü dünyanın en bencil insanıydı.
Arap saçına döndü bu hikaye.
Bulacağız değil mi beni öldüren?
İsa iyi ki varsın.
Çözeceğim ben bu işi, çözeceğim.